Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. İMAM HATİP 7. sınıf Arapça ders kitabını tercüme etmeye devam ediyoruz. Bir önceki videoda buraya kadar tercüme etmiştik. Fakat burada bir arıza oldu. Teknik arıza. Video kapandı. Onun için burayı da bitirelim. 115. sayfayı, 114. sayfayı, 113. sayfayı bir önceki videoda işlemiştik. Burası kaldı. Burayı da işleyip alıştırmalara geçelim. Kıf ya eyyuhel misafir. Kıf sen dur eyyuhel misafir. Ey yolcu. Hâzihil arzu, ardu bu arz, bu yer. Elleti ol bir arz ki tadi'u basıyorsun aleyha üzerine. Yani bastığın. Ve teçhelha bilmeden. Hiye bu ardun bir arzdır li asrin meda. Geçen, geçmiş olan bir arzdır. Buna benzer bir şiir var. Onu buraya ekleyebiliriz. Ben şu an buraya yazamıyorum ama siz kaydedersiniz. Videoyu durdurarak kaydedebilirsiniz. Tevakkaf ya rakip veya ya misafir de olabilir. Ci'te ve dagatte dûne ilmin. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın hâzihil ardu bu toprak, bu yer haythu garika asrun bir devrin battığı yerdir. İnhani vestemiya. İnhani eğil, vestemiya kulak ver. Eğil de kulak ver. Hâzihil kûmetu samidetu bu sessiz yığın huvel mekânullezî ol bir yer, ol bir vatandır ki yunbadu fîhil kalbu kalbin attığı bir yerdir. Bir vatan kalbinin attığı yerdir. Buraya bunu ekleyebiliriz. Evet, şimdi devam edelim. Et-tedribat alıştırmalar. Ecib sen cevap ver. Cevapla anil es'iletil atiyeti aşağıdaki soruları hasebel haritati haritaya göre. Evet, haritamız burada. Buna göre ne yapacağız? Şöyle küçültelim bakalım. Kaybolacak mı? Evet, küçülmüyor. Devam edelim bu şekilde. Şimdi burada Türkiye haritası daha küçük olursa daha iyi görürüz diye düşünmüştük ama olmadı. Ordu, Sinop, Manisa, İzmir, Gaziantep, Mardin, Van, Iğdır. İşte burası güney. Şurası güney. Cenup Türkiye. Burası Şarkı Türkiye. Doğusu. Burası Şemal Türkiye. Şurası şu ikisi. Burası da Garbi Türkiye. Türkiye'nin batısı.
Evet, şimdi burada neler var? Eyne teka'u medineti Ordu. Ordu şehri nerede bulunur? Soru bu. Buraya ne yazdık? Teka'u medineti Ordu fi şemali Türkiye. Türkiye'nin kuzeyinde bulunur. Yani Ordu şehri, onu hasfettik. Burası uzun olduğu için Ordu şehri Türkiye'nin kuzeyinde bulunur. 2. Eyne teka'u medinetu Gaziantep. Gaziantep şehri nerede bulunur? Ne diyeceğiz? Teka'u medinetu Gaziantep fi cenubu Türkiye. Gaziantep ili şehri Türkiye'nin güneyinde bulunur. Eyne teka'u medinetu Manisa? Manisa şehri nerede bulunur? Teka'u medinetu Manisa fi garbi Türkiye. Türkiye'nin batısında bulunur diyeceğiz. Evet, Manisa şurada, yani bu kısım batı. Devam ediyoruz. Eyne teka'u medineti Iğdır? Iğdır şehri nerede bulunur? Daha önce de söylemiştik. Medine, Türkiye'de, Türkçe'de karşılığı, Türkiye'de kullandığımız şekilde şehir, il veya kent. Bunlardan birini kullanabiliriz. Burada şehri kullanıyoruz. Iğdır şehri nerede bulunur? Teka'u medinetu Iğdır fi şarkı Türkiye. Türkiye'nin doğusunda bulunur. Eyne teka'u medinetu İzmir? İzmir şehri nerede bulunur? Eyne teka'u medinetu İzmir? İzmir şehri, İzmir ili, İzmir kenti de diyebiliriz. Evet, Türkiye'nin batısında bulunur. Ne diyeceğiz? Teka'u medinetu İzmir fi garbı Türkiye. Türkiye'nin batısında bulunur. Eyne teka'u medineti Sinop? Sinop şehri nerede bulunur? Teka'u medineti Sinop fi şemali Türkiye. Türkiye'nin kuzeyinde bulunur. Evet, şemal, kuzey, cenub, güney. Eyne teka'u medinetu Van? Van şehri nerede bulunur? Eyne'yi hasfedelim cevap için. Teka'u medinetu Van, şuraya yazıyoruz. Van şehri bulunur. Fi şarkı Türkiye. Türkiye'nin doğusunda bulunur. Eyne teka'u medinetu Mardin? Mardin şehri ili nerede bulunur? Teka'u medinetu Mardin. Mardin şehri bulunur. Nerede? Bakalım neredeymiş haritada? Burada. Yani burası doğu olmuyor tabi. Cenup.
Teka'u medinetü Mardin fi cenubi Türkiye. Türkiye'nin güneyinde bulunur. Evet arkadaşlar, ikinci dersi de böylelikle bitirmiş olduk. Et-dersu thalithu, üçüncü ders. Dördüncü ünite 3 dersti. Üçüncü derse geldik. Üçüncü ders eş-şahsiyatül misaliyetu. Örnek şahsiyetler, kişiler manasında. Şimdi oraya devam etmeyeceğiz. Evet arkadaşlar, şu teka'u kelimesine bir bakalım. Vaka'a yaka'u. Thülâsi mücerredin 3. babından fiili muzari olur. Burada teka'u medinetü, medinetü muennes olduğu için fiili muzari mufret muennes gaibedir. Yani şu şekilde tasrifi yapılır. Vaka'a yaka'u, yaka'u, yaka'ani, yaka'une, teka'u. Orada geliyor. Yaka'u müfret müzekker gayip, yaka'ani tesniye müzekker gayip, yaka'une cemi müzekker gayip, teka'u müfret muennes gaibe. Teka'u medineti Ordu, Ordu şehri nerede bulunur derken burada bulunur manasını veriyoruz. Zaten biz aslında bu kelimenin bir değişik tasrifini, çekimini kullanıyoruz. Mastar mimi, ismi zaman ismi mekan, mevki diyoruz. Mevki neresi Türkçe'de? Mevki'a aslında o. Ersil mevki diyorlar Araplarda. Ersil mevki yani konum demek. Konum at. Ersil mevki. Konum gönder. Location İngilizcesinde kullanıyorlar. Şimdi mevki, mevki'a konum. Evet. Ordu şehri nerede bulunur? Yani Ordu şehrinin bulunduğu mevki, bulunduğu yer manasında. Bu kelimenin ismi zaman, mastar ve ismi zaman, ismi mekanda biz Türkçe'de kullanıyoruz. Mevki neresi veya adres yazıyor bir yerde. Mevki işte yolun kenarı, yolun karşısı gibi bu şekilde aslında bu kelimeyi kullanıyoruz. Yani bu burada bu manaya geliyor. Bunun farklı manalara geldiği yerlerde var. Burada bulunur manasında. Eyne takau fi Türk, eyne takau Türkiye? Türkiye nerede bulunur? Takau Türkiye fi garrat Asya ve Avrupa. Fi garratey Asya ve Avrupa. Türkiye Avrupa ve Asya kıtalarında bulunur derken de yine bu kelimeyi kullanıyoruz. Yani bulunmuş olduğu yer ifade etmek için bu kelime kullanılıyor. Vaka'a yaka'u dediğimiz gibi sülasi mücerredin 3. babından illetli bir fiildir. Vaka'a bunun mazisi, geçmiş zamanı.
Fail fiilinde, yani birinci harfte öyle diyelim. Birinci harfte harfi illetten vav var. Vav olduğu için de ne oluyor? Mutel illetli. İlletli hangi fiillere diyorduk? Vav ya elif, vav ya elif bu harfi metten bir olduğu zaman ne oluyordu? İllet oluyordu. Eğer ki şedde olursa muzaf oluyordu. Hemze olursa mehmuz, hemzelenmiş kelime, bir mehmuz bir kelime yani. Hemzelenmiş bir kelime. Hemeze kelimesinin ismi mef'ulü mehmuz oluyor. Orada da ne manaya geliyor? Hemzelenmiş, mehmuz. Sahihastu misalestu muzaaf lefifu nakısı mehmuzu ecvef diye şiir şeklinde fiillerin kısımlarını söyleyebiliriz. Sahihastu misalestu muzaaf lefifi nakısı mehmuzu ecvef. Evet arkadaşlar, bunlarda ne yapmış olduk? Hatırlamış olduk. Buraya geçmeyelim. Burası ayrı bir mevzu. Burada videoyu bitirelim. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız. Ma'asselame ilellika.